Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ekran ve başta görmüş olduğunuz gibi oyunumuza yepyeni bir eşyalar sonunda ekleniyor.
Ya Rabbi şükür dayı.
Hem yeni x suit gelecek, hem yeni bentley araç modelleri belli oldu. Yeni premium sandıkları, yeni karakterlerimizin isimleri. Üstüne bir de yoldaşımız var ve daha fazla silah skinlerinde destansı oluyor arkadaşlar. Sadece bu M dört ile kalmadık, hatta birazdan yaklaşık on on beş yakın silah destansı oluyor.
Allah Allah.
Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle altmış yetmiş like, yani atabildiğiniz kadar like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve kanalımıza da hala abonesiniz. on dört bin abone, artık üç yüz elli veya üç yüz yetmiş abone falan kaldık. Hemen hızlı bir şekilde kanala abone olup zillerden tüm aktif hale getiren herkese Allah bin kere razı olsun kardeşim, sen cansın. Bugün yanında ekibimiz var. Ekiple beraber inceleyeceğiz, ona göre yorumlayacağız. Gençler sizler de öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız gençler? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyiyiz ben de Allah'a şükür. Bayağı iyiyim yalnız ama gerçekten efsane şeyimiz var. Hemen sizleri daha fazla belirlemek istemiyoruz. Neler varmış, oyunumuza neler eklenecekmiş hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Asotösüne özel bir tane avatarımız bulunuyor ve solda görmüş olduğunuz gibi yepyeni bir Fatih çerçevesi var. Fatih çerçevesi çok güzelmiş yalnız.
Kadar güzel olmuş.
Oğlum bayağı güzel olmuş. Mars bu sezon Fatih'e kasıyoruz.
Otorite profilde
Ben bu sezon Fatih'e kasarım aga.
Ben hiç sevmedim bunu ya.
Taktiklerle
Oğlum Oğlum bebek gibi olmuş.
Vallahi hiç sevmedim ben bunu.
Hayatında sen Fatih olduğunda mı beğenmedim diyorsun?
çok güzel bu arada.
<laughs> Bu arada pubg Mobile altıncı yıl dönümüne özel yeni avatar ve yeni çerçeve getiriyor arkadaşlar.
Kırarım kolunu bak.
Çerçevemiz tam bu şekilde olacak. Burada direkt birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı yıl dönümlerinde gelen şeylerimiz var arkadaşlar.
Ama takip
Görmüş olduğunuz gibi.
Profilimize koyacağımız kupalar falan olabilir mi?
Olabilir kanka, benim de aklıma geldi o.
aa olabilir.
O olabilir. Büyük ihtimalle öyle olacak. Oha, M dörde
Tekno
Maskara?
bak.
çekirdek
Maskaraya ne oldu?
e,
gelecek.
Maskara gelecek ama ne zaman geleceği tam belli değilmiş arkadaşlar.
Maskara gelecek.
Onun da detayını, yani bir Nisan arası değişiyormuş bu arada, haberiniz olsun.
bir Nisan
Tam bir Nisan gibi de ayarlamaya çalışıyorlarmış. Abi çok güzelmiş M dört bu arada.
Evet.
Ölüm duyurusu çok güzel. Üstüne bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Scarlet destlerimiz var.
Bu arada ya.
Abi U M P bu arada bebek gibi. Burada da malzeme eşyalarını bulabileceksiniz arkadaşlar. Yeni emojilerimiz geliyor.
Yine
Birazdan bir detay göstereceğim sizlere. Bakın. Görmüş ol, bak bir şey fark ettiniz mi?
çok güzel.
Bombayı atıyor ve yavaşlıyor. Bak bu çok güzel olmuş.
Of, videolar geldi.
Bayağı güzel bir emoji.
Hadi bakayım.
Abi çok güzel olmuş. Bak hepsinde, hatta çoğu emojilerde böyle abi ağır çekim. Abi aşırı cool ya. Bayağı cool.
Nereden veriyor acaba?
Yemin ediyorum. Vallahi kanka bu var ya, güzel bir U C ister büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum.
Almak lazım bunu.
Abi şu çok güzel.
Aa, bu da çok iyi. Bu da çok iyi.
Bu efsane bu arada. Rakipleriniz öldüğünüzde direkt yaparsınız abi. Burada görmüş olduğunuz gibi aslan yoldaşımız geliyor arkadaşlar. Aslan yoldaşımız birazdan nasıl olacak hep beraber izleyeceğiz. Yine X-Suite'imiz bu şekilde oluyor. Böyle arkada görmüş olduğunuz gibi bir tane elimizde armor deseni var görmüş olduğunuz gibi. Ve sağda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu da büyük ihtimalle e, lace sandığımız olacak. Gerçekten armor çok güzel olacak. Böyle kılıç şeklinde yapılmış. Aşırı hoşuma gitti bu X-Suit.
mükemmel bir şeye benziyor.
Abi çok güzel ya Blaze abi, şuna bakar mısınız? Bak arkadaşlar böyle olacak. Abi şunun güzelliğine bakar mısın X-Suite'in ya? Yalnız bir şey fark ediyorsunuz, kılıç gibi yapılmış. Böyle kılıç gibi bak, tutamaklar falan var.
Evet.
Levent'teki daha çok kılıç ya Benziyor.
Aga level acaba üçte nasıl olacak? Level üç o çelgi görmüştüm. Level iki, üç. Oha! Sen ne diyorsun? Oğlum bayağı güzel olmuş. Nihai abi çok güzel olmuş ya. Buradan da direkt ayarlamalar yapabileceksiniz. Bir ultimate setimiz var.
Bu da A I
Burada da FAMAS desenimiz var. FAMAS desenimiz abi güzel olmuş.
Ama çok iyi oldu ya. Ben çok seviyorum bu silahı.
FAMAS. Level ikideki skinimiz level üç nasıl bir şey? Level üç oha.
Oy, evrim atlıyor.
Bebek gibi olmuş bu arada var ya, bir şey söyleyeyim mi? Harbi diyorum kavimler göçü gibi. Şuraya baksanıza bak. Bak şimdi geliyor. Level bir, level iki, sondaki şey abi level üç baya güzel olmuş.
Çok değişiyor level.
Burada büyük ihtimalle yeşil şeyler böyle etrafa doğru açılacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle olacak. Bu zaten
Olabilir.
Hareketli bir şey olacak.
aynen hareketli bir şey olacak. Bu da çerçevesi olacak arkadaşlar. Avatar ve çerçevesini görmüş olacaksınız.
Çerçeve de güzelmiş. O kadar kötü değil.
Yok be, ben o kadar çerçeveyi beğenmedim. Ultimate setimiz iki bu arada.
Güzel.
Görmüş olduğunuz gibi. Of.
Ay.
Güzelmiş abi. Bu da büyük ihtimalle M yedi skin'i. Aynen M yedi skin'i.
Evet, M yedi bu.
M yedi skin'inin son görünüşü olarak çok güzel. Bak level iki, level üçü çok güzel. Level üçüne baksanıza.
Evet.
Abi bebek gibi.
Bir şey değişmiyor.
Nasıl bir şey değişmiyor kardeşim. Bak şimdi.
Değişiyor.
Aga direkt baksana anlaşılıyor zaten. Bak bir üç, bir üç bak.
Evet evet.
iki üç bayağı güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Bunlar da tam ayarlamalar yapılıyor arkadaşlar. Bunlar da tam gözükmüyor ve aşağıda bir tane çerçeve gördüm arkadaşlar. Bu şeyle özel büyük ihtimalle. Aynen öyle avatarımız. Premium sandığımız da bu şekilde olacak arkadaşlar.
Aha, sonunda.
Bu arada gördünüz mü abi orayı?
Nereye gördük mü?
Nereye?
E, ücretsiz onlaşma jeti falan var bak.
Benden bir şey çıkmayacak ama sıkıntı değil kardeşim. Ya artık sizin şansınıza.
Aga be.
Premium sandığı benim o kadar hoşuma gitmedi.
Hayır, ne olacak biliyor musun? Premium sandığa bu silahtan bir tanesi gelecek.
Senin kafanı s**.
Allah Allah.
Hangisi
Hayır, üç gelecek.
Hayır üçü
geleceği belli değil.
üç gelecek.
de gelecek kanka. Oo, bunun leş sandığı güzelmiş bu arada.
Bir de bananın hesabında vardı, çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Aşırı güzel leş sandığı. Yani normal silah görünüşü hoşuma gitmedi ama leş sandığı çok güzelmiş.
Ya,
Yok be, o kadar güzel değil. Ben hiç beğenmedim bu arada. Hiç böyle karşıladığım gibi şey değil arkadaşlar bu arada. Oo bak abi leş sandıkları çok
bu daha güzel.
Çok güzel.
güzel.
Üçüncü altı set
Üçüncü Ultimate Set.
Nihai çerçeve var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yine burada da şeyler var ama bunlar gözükmüyor.
Evet.
Bunlar da birkaç güne herhalde tam hali o belli olur arkadaşlar.
Şu profil de büyük ihtimal hareketli olur.
A- aynen.
Evet.
Abi çerçeve çok güzel. Fatih çerçevesi gibi olmuş. Bu arada yeni yoldaşımız bu olacak. Aslanlı bir şekilde. Bu da tam yapım aşamasında. Yakında detayları da belli olacak. Ya tam bir Galatasaraylı.
Çok büyük olursa alınmaz.
Ya o kadar da büyük olmaz ya. Zannetmiyorum o kadar da büyük olacağını.
büyük olacağını sanmıyorum ya.
Bentley araç modellerimizin sonunda geldik. Bentley araç desenlerimiz
Bunlar çok güzel ya.
Bentley. Bentley.
böyle olacak arkadaşlar. Tam bunlar yapım aşamasında.
Bu şaheser bu arada.
Bayağı çok güzel. En sevdiğim arabalardan bir tanesi bu arada Bentley.
Bentley.
Ya tabi alamayacağım da. Adamlar çıkaracak. Biz adamlar fightlaşırken arabada alacağız, kaçacağız. Bu kadar basit arkadaşlar.
Beyin bedava.
Bunu yapacaklar hemen yorumlarda kendine belli etsin. Uaz desenlerimiz, Mirado desenlerimiz olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olacak. Dediğimiz gibi araçlar tam yapım aşamasında. Araçların modelleri belli oldu hangi arabalara geleceğini ama tam ayarlamalar yapılıyor. Hani betalarda böyle biraz sıkıntılar olabiliyor diye tam şey yapmak istemiyorlar. Ben de araç modelimiz tam bu şekilde olacak. Mirado'nunki nasıl olacak acaba ya? Ölüm duyurusu falan olacak zaten. Uaz deseni nasıl olacak acaba?
Bak şu birinci olanlar var ya.
Evet, Mirado'nunki bu olacak.
Gördün mü? Yani alt
Oy.
Oo.
alta böyle.
Biraz da çok güzelmiş.
Mirado güzelmiş.
En güzeli Bu şu an.
Mirado çok güzelmiş bu arada. Gerçekten bebek gibi olmuş.
Bu alınıyor. Birinci kartla alınıyor. Ortadaki üç, diğerleri de bir.
Hı hı. Aynen olabilir. Oo.
Oy.
Uaz deseni.
Güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum alınacak en iyi araç bu arada. Yemin ediyorum size Mirado'nunki. Mirado daha güzel olmuş. Toros'u nasıl bir şeymiş? Aa, oha.
Bu daha iyi yani Ferado'dan.
Bentley'e bak.
Maybach ver, Maybach gibi.
Harbi Maybach gibi duruyor.
Çok güzel.
Бентли.
İyi. İçini göstermiyorlar.
Sen bebek gibisin. Kanka beta'da olduğu için şu an tam hazırlamalar devam ediyor.
Ama
Buraya arabalarını koyabileceksin galiba.
Aynen. Aynen. Büyük ihtimal evde falan da geliyordu galiba. Ev gibi bir şey de geliyordu yanlış hatırlamıyorsam.
ev geliyor geliyor.
Evet. Ev geliyordu.
Profile girince.
Garaja koyabilecek miyiz araçları onu bilmiyorum. Hani böyle ekranı sola doğru kaydırıyoruz yani K D falan görüyoruz. Ya oraya başka bir şey tasarlanır. Hani yeni bir bölüm açılır. Yani üç tane yeni bölüm açılır. Ya da oraya özel başka bir sekmeyle gidilir diye tahmin ediyorum ben. Ama gerçekten böyle
Oraya özel bölüm açılıyor. Ben girdim baktım ona.
yani oyunu daha güzel bu arada gerçekten. Ama ben hangi araba koyacağım? Ejder Avcısı Dacia. <laughs> Kara Magma.
Fare tuzağı bir de kara magma.
Para tuzağı.
Magma. <laughs> Millet de koyacak Lamborghini, Bentley. Sonra ne bileyim Lamborghini koyacak. Ben kardeşim fare tuzağı Uaz. Evet bayağı güzel kankam. Alex koleksiyonlarımız buradan da görebiliyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu ne lan?
Hadi ciddi mi?
Bunu abi love şeyleri. Aa bunlar aşk şeyleri. He, anladım.
Şey partner şeyleri değişiyor.
Ünvan olarak
Aynen aynen aynen.
Hadi.
Bunlar çok gereksiz olmuş bu arada. Hiç alakası yok bence.
Yok bence güzel.
saçma.
Bence güzel bu arada.
Ben hiç beğenmedim bu arada. İşte bak bunlar güzel olmuş.
Can dostum öyle diyor.
Bunlar da arkadaşlar oyuna yeni gelecek karakterler arkadaşlar.
Yeni gelen karakterler.
Aynen böyle hem kız hem erkek karakteri vardı. Bunların isimleri neydi ya? Adlarını unuttum ben bunların ya. Gerçekten güzel karakterlermiş ama isimleri çok kafam karıştı. Tam bilmiyorum. Bunlar da avatarlarımız bu şekilde olacak. Burada da direkt çerçevemiz var.
Çerçeve güzel.
Çerçeve yani idare eder. Buradan da arkadaşlar sadece Buz M dört değil, buradaki gördüğünüz bütün silahlar destansı olacak. Yalnız gerçekten silah skinlerimiz çok güzel. Bayağı güzel. Bunları da full yenici arkadaşlar destansı olacak. Ben çok beğendim gerçekten o X suite'leri falan.
Allah çok güzeller.
Çok iyi olmuş.
Çok beğendim.
Evet.
Vallahi çok beğendim. Gerçekten muazzam bir şey olmuş.
Aşırı güzel.
Peki sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Hemen yorumlar kısmına yazmayı mutlaka unutmayalım. Dediğimiz gibi kanalımıza hala abonesiniz. Hemen kanalımıza abone olup zillerden tüm aktif hale getirmeyi mutlaka unutmayalım. Like atan, abone olan kısacası herkesten Allah bin kere razı olsun canlarım. Canınızı yerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alamazsınız. Bay bay.